Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, uzun zamanda bir sürü kutu biriktirdim. Hepsini bu video içerisinde açacağız arkadaşlar. Bakalım kaç tane karakter, kaç tane yıldız gücü falan kazanacağız. Hemen sizlerle birlikte açmaya başlayalım. Video uzamasın. Çünkü çok fazla kutu var. Videoya yani 10 dakikalık yapıyorum videoları biliyorsunuz. 10 dakika içinde hepsini açabilecek miyiz? Merak konusu. O yüzden hızlı hızlı kutuları açıyorum hemen. Haydi bakalım. Büyük kutu 31 altın dedi. Eşya jetonu aldık bir tane. Arkadaşlar cidden bayağı zamandır kutuları kasıyorum. Hepsini bu videoya saklıyordum ve 7 yazısını gördük mega kutudan. Eşya jetonu dedi. Evet, maalesef ekten güzel bir hediye alamadık. Savaş kutusu diyor. Hemen seni de açalım. Yani dediğim gibi bayağıdır kasıyordum. Hepsini bu videoda açabilmek için savaş kutusundan bir tane. Evet arkadaşlar, birisi aradığı için videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. Kutu açılımımıza kaldığı yerden devam ediyoruz. Bir mega kutumuz daha var. Yine 7 yazısını gördük. Bakalım bu sefer bir şey geliyor mu? Galiba geliyor arkadaşlar. Umarım karakterdir. Haydi bakalım. Aksesuar geldi galiba. Aynen öyle. Jackie'ye bir enerji patlaması gelir ve 3 saniye boyunca %20 daha hızlı hareket eder. Gayet güzel bir aksesuar. Tam Jackie'ye yakışacak bir aksesuar. Savaş kutumuzla devam ediyoruz. 30 tane güç puanı aldık. Hemen dağıtmamız mı gerekiyor? Evet, hemen dağıtmamız gerekiyor. Acaba hangi karaktere versek? Şeye verebiliriz. En son çıkarttığımız bir karakter vardı. Grom. Grom'a hemen verelim. Ama yükseltilebilir duruma maalesef ki gelmedi. Büyük kutuyu açıyoruz. 39 altın dediğine göre bundan da sanırım bir şey alacağız. Yok, alamadık. <laughs> Sağlık olsun. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kısa bir dipnot geçeyim. Ben bu videonun başlığına dünyanın en büyük kutu açılımı diyeceğim. Bundan daha fazla kutu açabilen var mı? İnanın bilmiyorum. Araştırmadım da. Ama yani bana göre benim dünyamın en büyük kutu açılımı bu olduğu için dünyanın en büyük kutu açılımı diye başlık oluşturacağım. O şekilde. 200 tane jeton katlayıcı. Evet, mega kutumuz var. 6 yazdı. Hızlıca açıyoruz tekrardan. 6 yazdığı için bir şey çıkmıyor. 10 elmas. Yine bir büyük kutu. 53 altın diyorsun.
Devam ediyoruz savaş kutumuzda. Evet, savaş kutusundan direkt aksesuarı yakaladık. Roket yakıtı. Brock'un bir sonraki saldırısı daha büyük, daha kötü, daha hızlı, duvarları yok eden bir rokettir diyor. Bu da güzel bir Brock aksesuarı diyebiliriz. Evet, yeni 7 yazısını gördük. Geliyor mu acaba bir şeyler? Geliyor galiba. Haydi bakalım. Yine parladı sağ alt. Artık bir karakter alabilir miyiz? Evet, yine aksesuar aldık sanırım. Aynen öyle. 8 bit hasar arttırıcısına ışınlanır, maç başına kullanım hakkı 3. Evet, 8 bitin aksesuarını da aldığımıza göre son hız kutu açılımına devam ediyoruz. Ama zahmetli işmiş kutu açmakta. Savaş kutusu ama gayet de eğlenceli oluyor arkadaşlar kutu açmak. 47 altın dedin. Evet, 200 de jeton katlayıcı. Yani şu an zaten bizim altınımız falan fırlayacak ya. O kadar çok kutu açıyoruz ki. Yine yazısını gördük. Yine aksesuar, yıldız gücü veya karakter yakalayabilir miyiz? Evet, sağ alt parladı. Geliyor mu güzel bir şey? Yine bir aksesuar aldık. Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır diyor. Gayet güzel bir Stu aksesuarı diyebiliriz buna da. 59 altın diyorsun. Hemen açıyoruz o yüzden. 20 elmas. Savaş kutumuzla devam ediyoruz. Ne veriyorsun? 16 altın. Yine bir mega kutumuz var. 178 altın, yine 7 yazısını gördük. Yine aksesuar çıkarsa veya yıldız gücü veya karakter çıkarsa güzel diyebiliriz. Evet, sağ alt parladığına göre yine geliyor güzel bir şeyler. Ama bir karakter yakalayamadık ya. Evet, donduran şey mi bu? Yok. Dynamike öfkeli bir şekilde dönmeye başlar. Etrafına dinamit atan aksesuar geldi. Bu donduran dinamit gayet güzeldi. Onu bekledim de o çıkmamış maalesef. Büyük kutumuzla devam ediyoruz. Bir şey alabilecek miyiz? Evet, alabiliyoruz. Ne geliyor? Karakter gelsin. Evet, karakter geliyor. Ne geliyor acaba? Evet, çok güzel. Buzz'ı aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir karakter. Buzz'la iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum. İlk karakterimizi aldık. Bakalım devamı gelecek mi? Yine 7 yazısını gördük fakat eşya jetonu verdiği için özel bir şey alamayacağız. 200 jeton katlayıcı aldık. O da güzeldir. 500 tane güç var. Ona ben hiç dokunmayayım. Hatta yok, dokunalım. Ne yapalım arkadaşlar? Ya da bir sonraki videomuzda yapalım biz bu işlemi. Bir sonraki videoda Buzz'ı test edelim arkadaşlar. 500 tane gücü Buzz'a direkt yükleyeceğim. Rozet paketimizi açalım. Rosa, Grom ve Dynamike'a rozetler geldi. Şimdi videomuz 5,5 dakika olmuş. Ben 25 büyük kutuyu da açacaktım. Fakat şimdi karakter yakaladık biz.
O yüzden pek büyük kutuları açasım gelmedi. İsterseniz ilk 2-3 tanesini açalım arkadaşlar. Sizin de gönlünüz kalmasın. Evet, 87 altın dediğine göre zaten. Aa, geliyormuş. <laughs> Aksesuar aldık, hiç beklemiyordum. Bir sonraki saldırısında kar kazmasının ulaştığı en uzak noktaya çekilir diyor. O da güzel bir kar aksesuarı. Evet, yine büyük kutumuzla devam ediyoruz. Bir tane daha büyük kutu açalım. Bu da hadi sonuncusu olsun arkadaşlar. Ve jeton katlayıcı aldık. Evet, yani büyük kutuların hepsini açmamıza gerek yok aslında. Çünkü hani amacımız karakter yakalamaktı. Karakteri de yakaladık zaten. Üst üste vermez büyük ihtimalle. Bunun heyecanını da başka bir videoya saklayalım arkadaşlar. O şekilde şimdi hemen şu yeni çıkartmış olduğumuz Buzz ile bir deneme maçı atmak istiyorum. Hemen tek hesaplaşma moduna giriyoruz. Buzz'ımızı bir test edelim ya. Yani cidden bu da güzel bir karakter. Hemen şu ortaya direkt alacağım arkadaşlar. Şu an oyun hafif kasıyor. Evet. Allah'tan bu kasma bize bir sıkıntı yaratmadı. Şimdilik. <laughs> Umarım devamı gelmez bu kasmanın. Tamam, şu an iyi ya. Şu an bir kasma falan yok. Yakından cidden etkili bir karakter. Hemen şuradaki karla ışınlanabiliriz. Oha. Bazda pek iyi olmadığım gözüküyor şu anda. Tutturamadım. Tuttursaydım güzel olabilirdi. Evet, aşağıda Jackie. Haydi bakalım alalım. Kaçırdık ya. Dur, kaçırmayalım. Şöyle ben bir şeyler yapayım. Gayet güzel. 9 yükü topladık arkadaşlar. Hemen ortalara gidelim. Yukarıda bir Barley var. Çok da az canı kalmış. Evet, Barley öldü zaten. Carl vs Buzz. 11 yüklü Buzz'a karşı 2 yüklü Carl. Bakalım hangimiz alacak. <laughs> Sonuç belli gibi aslında zaten. Evet, Carl'ı da aldık arkadaşlar. İlk hesaplaşmamızı atmış olduk. 120 tane de jeton almışız. <laughs> Gayet güzel. Rütbe atlamadan 20, yeni, pardon rütbe skorundan 20, rütbe atlamadan 10, 2 kat jetondan 30 ve 2x katlayıcı var. Toplamda 120 jetonu kapmış olduk bir maçtan. Gayet güzel oldu denilebilir. Haydi bir maç daha atalım. Hemen bunu da kazanalım. Ben bu bazda efsane kupalar kasarım bu arada arkadaşlar.
Aşağıda bir bul var. Bakalım bulu alabilecek miyiz? Alırız. Aldık. Güzel. Şöyle bir işaretimizi de bırakalım. Hemen şuraya dalmak istiyorum. Şunu kaptırmayalım. Tamam. Kaptırdık ama biz de ondan bir yük aldık. Yakından cidden etkili bir karakter. Aşağıda birisi var. Evet, aşağıda Nita varmış. Artık yok arkadaşlar. <laughs> Geriye kim kaldı? Rosa kaldı. Onu da aldık. Eğlenceli iki maç atmış olduk. İkisini de kazandık. 20 tane kupasını hemen kasmış olduk. Bu arada 24.000 kupa olmamıza da çok az kaldı arkadaşlar. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.